Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Yine kaldığımız bölümlerden devam ediyoruz. Tomb Raider serisinden. Bakalım en son ne yapmıştık, neler dedik. Devam edelim. Bu arada kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Pat diye düştük direkt sahnenin ortasına. Kafayı feci vurdu kız ya. Zaten en son burada vurmuştuk böyle. <clears throat> Suriye'nin sınırındayız.
No turning back. It has to be here.
Evet. Şöyle bir dakika kısa bir ara. Hemen şey yapıyorum, tamam. Ey kayalıklarda yıkılan ne yıkıntılar ara. Oğlum kafayı vurmuşsun. Kız kötü ya. Vallahi. Bak kanımız oraya bulaştı. Bak bu detaylara da bazen böyle dikkat ediyorum. Güzel. Of lan oğlum, ben buradan aşağı düşersem. Şunu şu taş kenardan itesim var.
There was something in Dad's research about this.
Babanın araştırmalarında bununla ilgili bir olay var diyor.
It was said the Prophet's tomb was hidden in the cliffs above one of the forgotten cities. Legend speaks of an oasis where the Prophet was laid to rest.
Çıkabilecek mi? Oğlum bu halde. Oğlum yaralıyız, nasıl çıkıyorsun? Al gayret. Kız leopar gibi ya. İşte böyle aradığım kız bu olmalı bence. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar sizi manzarayla baş başa bırakmışken kusura bakmayın. Çok kısa bir ara verdim hemen. Acil bir durum. Hop düşme lan, tut lan. Dur bir dakika, burada nereye gidiyoruz? He. Şöyle. Tut kız tut. <clears throat>
Something's here.
CTRL yürü. Daha dikkatli hareket ederek yürü. He. Niye? Ne oluyor ki yani? Oğlum CTRL'ye bastım bir şey yapmıyor lan bu.
Could this really be it?
Of, çok da sessiz.
1,000 years old, at least. It all lines up.
Bir yıllık en az şimdi. Bir şeylerde de anlamadım artık. Ulan içeride bir şey yoktur inşallah. Üzerimize atlayacak.
Incredible.
Lara muhteşem.
Some kind of marker.
Sanki bir işaret gibi.
I can't quite make out the translation, but this word. <gasps> Prophet! This is it. Dad was right.
Ne? Harita anket. Ne diyor? Duvar resimleri odasını araştır. He. Şöyle.
It's some sort of marker.
Bakalım burada ne yazıyormuş.
Byzantine script, but I can't quite make it out.
Bir daha mı araştıracağım? Ne yapacağım?
Seems to be a map of some sort, but I can't quite read the words.
Açmak için Lara Yunanca çeviri yeteneğini bir seviye yükselt.
Seems to be a map of some sort, but I can't quite read the words.
Habire bunu yapacağız. Oğlum burada altın bulursak zengin oluruz ha. Hiç kimse de gelmemiş baksana.
Okay, he's shown here performing healing miracles. Dad's notes mention this.
Aa, babası tedavici miymiş? Dil yeteneği geliştirmek için yazıları oku. Okuyor okuyor profesör olacağım herhalde babası gibi. Vay be. Babam profesördü. Ben de onun gibi olacağım. Evet. Az önce okumadık mı burayı?
Seems to be a map of some sort, but I can't quite read the words.
Dur bakayım bunun sağ solu farklı mı? Kızım içeri aydınlık zaten. Onu tutup durmana gerek yok. Şuraya bir çık bakayım.
These are the miracles of the Prophet of Constantinople, unjustly murdered by order of Trinity.
Trenin düzenlemesi tarafından. Ha? Aa, burada da bir şey var.
It's the Prophet, speaking with a foreign army.
Bu elçi yabancı bir orospu çocuğu mu yazıyor?
He convinced them to lay down their weapons.
Ne?
Anlat, tecrübe et. Tecrübe, yetenek, tercüme et işte, tecrübe. Dilim dolaştı iyice ya. Tamam.
My Greek is still a little rusty, but it's pointing to something hidden nearby.
Hı?
I'll mark down the locations.
Haritanın sikke zulasının yerlerini güncellendi. Ne oldu? Neyse ya, buralar çok da şey değil ya. Ha, bak böyle haritadan alanımızı görüyoruz. İyiymiş. Şimdi ne yapıyoruz? Burada ne var? Bir şey mi var? Parıldıyor ama. Burada değiliz. Bakalım başka nereye gideceğiz? <clears throat> Oğlum ben böyle yerlere tek başıma gelemem ha. Ay çık, geldiğimiz nokta, dur bir dakika. Oradan niye çıktık biz? Bir dakika, şu harita mı gösteriyordu bize en son? Biz buraya mı gideceğiz? Evet. İşte bir delik. Zula'nın deliğinden bakacağım şimdi oraya. Ana dökülüyormuş lan.
A secret entrance.
Ha gayret. İşte. Evet. Cenneti görüyorum. Cennetin kapısından giriyoruz. Sanırım. Evet. O işte aradığım yer. Burası.
It's amazing. If only Dad could have seen this.
İnanılmaz. Oğlum biz gördük ya. O da yeter. Kimsenin görmesine gerek yok. Allah. Ne görevi hayatta kalmak için içgüdüler uygulanmış durumdadır. Q bu ne? Ha böyle görüyormuşuz. Kızın yetenekleri bayağı şey. Düş duvar şey. Düz duvarlara yarım zıplamayı deneyebilirsin. Ha şöyle. Dur bakayım. Doğru mu gidiyoruz? Oğlum her yer yıkılıyor. Allah. Oğlum kısa sürdü bizim hayat döngümüz ya. Bir daha deniyorum. Böyle Uncharted serisinde de vardı. Zıplama kızım, dur dur. Zıplama. Öleceksin şimdi. Ay gayret. Allah. Gözünü seveyim. Dur bakayım. Nereye gideceğiz? Oğlum atlayacak ne var la orada? Yanlış bir yere atlayıp gebermeyi istemiyorum bir daha.
Şurada doğru muydu? Bir dakika. Ha yok. Hı. Aha.
Oh no, they're already here. Got to get inside.
İçeri girmek zorundayım. Evet. Bence girelim. Düşüp ölmeden. Abi detaylar çok güzel. Şuraya bir geçmeden önce dur kızım, şuradan bir bakayım şöyle. Şelale falan akıyor. Neyse. Gelin. Aman. Allah. Yara yedik. Koş. Oo. Ne oluyor lan? Amına koyayım, ne oldu lan? Bir bok anlamadım. Nereye kime sarılacağımı bilemedim vallahi. Bir daha gireyim. Of, iyi bir atlayış yaptım bu sefer. Ucuz yırttık ha. Yaralıyız ama. Kanıyor yaram. Zıpla bakayım şuraya. Zıplarken bir şey yok anasını satayım. Tut lan tut. Al. Bok yoluna gitti Niyazi. Arkadaşlar hata yapa yapa gidiyoruz işte. Yapacak bir şey yok. Bilmiyoruz sonuçta her şeyi. Burada biraz yakınlaşıp bakayım. Bir etrafa balıklama atlamak istemiyorum her yere. Herhalde buraya atlayacağım doğru bence. Sadece bu kızcağız tutunamadı. Tutun ablam tutun. Aman aman aman. Yapış. Lan tutun lan. Hay aksi. <clears throat> Neyse. Bir daha atlayalım şuraya. Tekrardan koş ve tut. Aferin aferin. Büyüyünce adam alacaksın sen. Ya Allah. Çık bakayım yukarı.
The Order of Trinity pursued the Prophet and his people relentlessly until finally confronting them in their hidden oasis.
Şükür. Ürkütücü. Aa, kız düşe kalka düşe kalka. Ağzı gözü yara olmuş yarabbim.
Evet, karanlık mağaralar, dilim dolaştı, karanlık mağaralarda ilerliyoruz.
Damn it. Come on.
Lanet olsun, haydi. Anam. Oğlum o akrep beni ısırsa tamam, bittim. Evet arkadaşlar, karanlık mağarada. Allah, akrebe bak. Aman koyayım be. Isırsa var ya, tahtalı köy koyarım. Şuraya bak. Lan ben hayatta girmem burada. Bu ne? Bütün haşereler burada. Amına koyar benim vallahi. Abi. Tehlikeli bir mağarada ilerliyoruz.
There was a battle here.
Hem de bayağı bir şey.
Armed soldiers against religious pilgrims.
Of. Ne olmuş lan buraya?
The Order of Trinity.
Tırtını mırtını dediği az can. Bunlar ne olmuş lan böyle? Ölmüşler abi. Allah.
Damn it.
Ananı.
That was too close.
Ne? Ateş mi edeceğim? Silahta kullanıyormuşuz. İyi. Tehlikeli mağaralarda.
They're blasting their way in.
Mağaralarda ilerlemeye devam ediyoruz. Al işte. Oğlum bu kızın başına gelmeye kalmıyor ki abi. Şunu düşüreceğim büyük ihtimal. Belli yani. Çık şunun üstüne, çık çık. Dur bakayım. Biraz toz yuttuk, kusura bakma. Ne yapacağım lan ben? Dur hemen çözüm üreteyim. Bir dakika. Şu içgüdüsel bilmem ne.
That wall looks weak.
Heh. Bak belliymiş zaten. Ne demişti?
There's water behind there.
Engeli kaldırsam bu su seviyesi yükseltebilirim.
Should be able to raise the level if I break through.
Neyle kaldıracağım kızım ben? Bir dakika ben bu. Yo. Ne yapacağız burada? İyi de iyi de. Şöyle bir etrafa bakayım.
Öksüre öksüre bir hal oldu ya. <coughs> Biz de öksürtüyor anasını satayım. Bozdu bana. <coughs> Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Buradaki gizemi çözüp çıkacağız buradan. Şimdilik burada kesiyorum. Arkadaşlar kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.